Bu sesler de ne böyle? İnşaat alanı sanki burası ya. Kim geldi gene inşaat yapmaya? Çıkayım bakayım dışarı. Allah, aşağı düşüyordum. Bu da ne böyle? Hey! Keltoş, ne yaptın buraya? Sen mi yaptın bunu?
Kaçak inşaat yaptım.
Arkadaşlarım mı yaptı? Oo, orada merdiven var. Dur tutunayım bir. Allah! İniyorum.
Kaçak inşaat yaptım.
Oo! Baksanıza her yer oda böyle kapılardan. Çok enteresan. E burayı kaçak inşaat mı?
Kaçak inşaat kaçak.
Kim yaptı bunu kaçak inşaat? Devletten izniniz yok mu? Bakayım kim bunun sahibi? Aha! Hey! İçeride birisi var, aynı sana benziyor. Üst kata bakayım bir.
Benim ben.
Nasıl sensin ya? O sen, sen yanındasın işte. Şuna bakayım bir. Allah, düştüm, çıkamadım oraya. Ne kadar bir... Dur bir sakar, vurma bakayım bana be. Hop şöyle yukarıdan mı insek acaba? Hop Allah, harbiden düşüyoruz. Şuraya düzgün bir basamak koyamamış mısınız? Aferin Sakar, sonunda akıl ettim bu yarım tabakaları. Gel bakayım yukarı şimdi. Çekil şuradan. Çek çek çek. Aha. Hey. Sen benim Sakar'a ne kadar benziyorsun ya? Dur bakayım. Tek diş, tek diş. Ee, ağız desen. Dur bir ya. Keltoş. E bu da keltoş. Allah Allah.
Benim burada klonlarım.
Klonun mu? Sen klon mu bastın? Oo, demek klonla bu evi yaptın he. E gezelim bakalım, tanıt burayı bana. Burası nere? Hangi oda mesela?
Yatak odası.
Yatak odası. Anladım. E alta inelim bakalım, altta ne odası varmış? Şöyle hop. İnelim şuraya hop. Aha, merhaba Sakar. Merhaba diğer Sakar. Burası ne?
Tarla yapıyorlar.
Ne, ne yetiştiriyorsun burada sen? Kesin patates ha.
Patates.
Ah, tahmin etmiştim, başka bir şey yemezsin sen. Aşağı inelim bakalım bir tane daha. Hop. Evet, burada ne var? Oo, sandık odası galiba bu.
Eee patatesleri.
Patates mi? Oo, komple patates mi koydun bunlara? Yok artık Sakar ya. Bu da neyin nesi böyle? Hey, hemen evimi düzelt bakayım. Şöyle klonlarını evimi düzelt.
Ya.
Gel buraya. Neredesin sen? Neredesin? Hey. Bir dakika, hanginiz gerçek? Evet, sen gerçek. Hareket ediyorsun çünkü. Gördüm seni. Ha? Hey, sen Sakar değil misin? Sakar? Hey, merhaba. Sen ne diyorsun? Sakar. Sakar. Bir dakika. Senin üstünde ismin yazıyor. Evet, Sakar sensin, Sakar sensin. Buldum. Gel buraya, gel buraya. Hey, dur bakayım şimdi. Buranın aşağısında peki ne var? Hey, bir dakika, saldırmayın ya. Bana niye saldırıyorsunuz? Burada ne var Sakar? Bu ne odası?
Hadi.
Maden odası mı? Bakayım ne madeni bulmuşsunuz. Elmasla hemen gideyim alayım. Kömür. Aha.
<laughs>
Nasıl maden la bu?
Bak geç, geçebiliyorsan geç.
Bir dakika, burayı siz mi yaptınız?
Ya.
Nasıl yok ya? E kim yaptı o zaman burayı? Acaba üsttekiler mi? Gel, gel bir soralım bakalım hangisi yapmış? Hey buradakiler. Ee, sen mi yaptın bu aşağıdaki yeri? Hey, konuşsana. Sen niye konuşmuyor Sakar?
Ulan çünkü.
Ha, Kaç tane klon bastın peki? Ee, üç burada var.
otuz iki.
dört. Bir dakika. Bir tane bastın. dört orada var desek. beş, altı. Hop şöyle yukarı çıkalım bakalım. yedi, sekiz. Bir yukarı daha çıkalım. Burada kaç tane? dokuz, on, on bir. E Sakar yirmi beş tane klonun nerede? Pardon. E, yirmi bir tane klonun nerede senin?
Sana ne?
Bence onlar var ya kesin kaçtılar.
Kaçmadılar.
Neyse ben şurayı bir merak ettim. Şu parkuru bir yapacağım. Ama şuraya bir tane toprak bloğu koymam lazım. Yoksa kafamı yukarı çarparım. Hop şöyle. Hop tamamdır. Hop buradan gidelim bakalım. Sakar geldi istiyorsan atayım seni. <laughs> Nereye gidiyorsun? Hey.
Kapıyı kapatıyor.
Gelmeyecek mi?
Kapıyı kilitledim, ben gidiyorum.
Hey. Bura çok se... Aha! Sakar aç şurayı.
<laughs>
Aç şurayı bakayım. Çabuk çabuk aç çabuk aç çabuk aç. Döverim seni. Hop neyse. Ben de parkur yaparım. Belki sonunda elmas vardır. Heh, tamam mı? Hop.
Aynen aynen, yavaş tabii.
Hop şöyle gidelim. Gelme sakın. Hop buradan buraya. Hey. Gelme dedim.
Bende jetpack var bak. Jetpack var.
Aha.
<laughs>
Jetpack mi var? Hey bir dakika ya. Bende yok. Beni bekleyeceksin. Bekle. Hop hop tamamdır. Hop buradan buraya. Açma bekle.
Merhaba.
Bekle beni bekle. Aha bir kapı daha var burada. Açayım mı?
Aç.
Açalım bakalım. Merhaba. Hey! Bu da ne böyle? Sakar! Bunlar senin kötü klonların mı?
<laughs>
Bana saldırıyor. Öldür şunları.
Bana saldırmıyorlar bak.
Üstlerinde ne garip isim.
Bana saldırmıyorlar.
Harbiden bir dakika.
<laughs>
Bana saldırıyor bunun klonları. Üstünde ne yazıyor onların? Garip bir şeyler yazıyor. Yardım etsene, dövüyorlar beni.
Öldüreyim.
Hop.
Öldüreyim mi?
Hop tamamdır, öldürüyorum ben. Ben kaslı bir kollarım var benim.
Bak.
Aha.
Durdurdum.
Hey! Nasıl oldu bu? Devam ettir bakayım, ben bunları döveceğim. Hıncımı alamadım. Hop gel bakayım sen de.
<laughs>
Sen de gel bakayım. Sen de gel, sen de gel. Döveyim seni de. Hop tıkşın, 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 tıkşın. Öldürdüm Sakar. Hey, bunları niye bana saldırttırdın? Ne kuruyorsun sen burada? Yani sen burayı yapmamıştın, yalan. Demek sen ya. Oo! Şunlara bakın. Hop hemen çaldım. Gidiyorum. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Hop geri gideceğim şimdi buradan. Hadi bakalım gidelim. Hey! Nasıl ya? Nasıl gittin oraya? Bir dakika.
Jetpack'im vardı ya.
E tamam da o çok hızlı gitti sanki. Hey bir dakika, buradan oraya zıplayamam. Sakar buraya gelip bir tane toprak koyar mısın?
Artık orada kalacaksın.
Hadi hadi bir tane, bir tane, bir tane. Ben belki zıplayabilir miyim?
Tamam git.
Şuraya bir tane koy ya. Hop şöyle şuraya bir tane, şuraya. Hop bir tane şuraya. Oraya değil, bu taraftan. Tamam koy oraya. Aferin. <laughs> Tamamdır. Gidiyorum. Hop hop tamam.
Artık orada kalacaksın.
Hop. Hey!
<laughs>
Çıkar beni buradan. Bir dakika.
Eğer şöyle bir şey yaparsam, sonra buna binersem. Hadi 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 hadi. Lütfen binebileyim. Hey! Bırak benim arabamı. <laughs> Ben burayı kıracağım. Sonra gelip seni döveceğim. Evet, sen bir dayağı hak ettin Sakar. Kesinlikle. Seni dövmem lazım. Hadi hadi hadi. Hey! Aç burayı. Bak sen kaç.
Gel gel gel.
Ha? Hop ben geldim. Sen dayağı hak ettin Sakar. Seni döveceğim. Şu arabamı ver bakayım bana. Hop hey ver bakayım. Burası benim. Kaçak kat çıktın. Başka neler çıkmış şunlara bak.
Bak saldırırım ha.
Hey saldırtma sakın. Çıkan eşyalara bakayım. Ha, bu Sakar, bunlar senin eşyaların değil mi?
He.
O zaman artık benim. <laughs> Giydim. Şunlara bakın.
Onlara bir şey değil ki. Onlara bir şey değil ki. Görüşürüz.
Hey gel buraya. Neyse bunlar benim oldu. Satarım en azından. Kaçak kat çıkmış harbiden benim evime ya. Şu işe bakın. Ben de diyorum sağa sağa bu inşaat sesi nereden geliyor ya. Neyse şu kılıcı da bir köylü üzerinde denemeyeceğim ama bir hayvanın üzerinde denemek istiyorum. Aa domuzcuklar merhabalar. Yine sizin üzerinizde deneyeceğim bunu. Ama oraya kadar bununla gideceğim. Oo çarpışan araba. Vın vın. Hop Sakar yanıma oturabiliyor musun? Hey atma oradan bir şey. Dur dur. Dur ya. Yanıma bir oturmayı denesene. Yanıma bir oturmayı dene. Hayır öldürme. Otur bakayım. Harbi mi? E, koltuk var burada. Neyse. Şuna bir tane vuracağım şimdi domuza bunda. Hop tıkır. Uuu. Senin o attığın şey neydi Sakar? Heh.
Bana bak bana bak bana bak.
Bakıyorum ne o? Aa, kafam. Gel buraya, seni döveceğim, seni döveceğim, seni döveceğim. Tamam tamam. Görürsün sen bir gün seni uykunda trolleyeceğim. Evet kesinlikle. Bunu yapmamı istiyorsanız yorum, yorumlara trolle yazın arkadaşlar. Kesinlikle trolleyeceğim eğer yazarsanız. Ve videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın bakalım.
Didn't even get to cross.